Mezarı bulunamayan beş büyük hükümdar. bir numara Asi Kraliçe Boudicca. iki numara Büyük İskender. üç numara Mısır'ın son kraliçesi Kleopetra. dört numara Hunların kralı Attila. beş numara Moğolların hükümdarı Cengiz Han. Turistik bölgelerde ünlü insanların ebedi istirahat yerlerinin oldukça ilgi gördüğü çok açık. Kralların, kraliçelerin, şairlerin ve bilim insanlarının en önde gelen Newton, Darwin ve Hawking dahil mezarlarının yıllar boyunca milyonlarca ziyaretçiyi ağırladığı biliniyor. Örneğin Elvis Presley'nin Graceland'da bulunan mezarı yalnızca bir yılda yedi yüz elli bin ziyaretçi ağırlıyor. Ancak tarihte daha da geriye gittiğinizde birçok önemli figürün ebedi istirahat yerlerinin gizemini koruduğunu görüyoruz. Bu videoda sizler için hayatlarını çok iyi bildiğimiz fakat mezar yerleri kayıp beş önemli hükümdarı ele aldım. bir numara Asi Kraliçe Boudicca. Romalılar milattan sonra kırk üç civarında günümüz İngiltere'sini fethettiklerinde Keltli Iceni kabilesinin kralı Prasutagus'un halkını yönetmeye devam etmesine izin verdiler. Ancak milattan sonra altmışta Prasutagus ölür ölmez vasiyetine rağmen anlaşma sona erdi. Romalılar sadece Iceni'nin topraklarına el koyup Roma hükümetini dayatmakla kalmadı. Prasutagus'un dul eşi Boudica'yı kırbaçladılar ve kızlarını tecavüz ettiler. Zarifçe ifade etmek gerekirse bu bir hataydı. Haksızlığa uğrayan kraliçe, iki Roma yerleşimini yağmalayan ve neredeyse Romalıları adanın dışına kadar iten isyancı kabilelerden oluşan bir koalisyona liderlik etti. Ancak sonunda Boudicca milattan sonra altmış birde savaşta mağlup oldu. Romalı tarihçi Tacitus'a göre yakalanmamak için kendini zehirledi. Aynı dönemin başka bir tarihçisi olan Cassius Dio ise Boudica'nın savaşta aldığı yaralardan dolayı öldüğünü bildirir. Ne sebeple olursa olsun sonuç olarak öldü ve vücuduna ne olduğunu kimse bilmiyor. Londra'daki King's Cross istasyonunun altına gömüldüğüne dair bazı söylentiler bulunuyor. Fakat eğer bir mezarı varsa Shropshire yakınlarında Romalıların sonunda onu ve güçlerini yendikleri yerde olması daha muhtemel.
Her halükarda artık birisi Boudicca'nın kemiklerini kazarak bulsa bile kesin olarak o olduğunu bilemeyeceğiz. Bazen eski kalıntılardan D N A alarak bireyleri tanımlamak mümkün olabiliyor. Ancak York Üniversitesi'nde bir arkeolog olan Lindsay Buster kesin kanıt için kalıntıların iyi korunması gerektiğini ve karşılaştırma için modern bir akrabaya ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Boudicca'nın olduğu düşünülen kalıntılarda ise durum böyle değil. Ancak elbette bütün bunlar savaşçı kraliçenin unutulduğu anlamına gelmez. Boudicca, İngiliz sufrajet hareketinin kadınları için bir kahraman haline geldi ve İngiliz kadınlarının, daha doğrusu genel olarak bütün kadınların bağımsızlığını hatırlatan bir figüre dönüştü. iki numara Büyük İskender. İskender milattan önce üç yüz otuz altıda babası ikinci Filip'in öldürülmesi üzerine Makedon hükümdarı oldu. yirmi yaşındaki savaşçı gücünü Yunanistan'da hızla pekiştirdi ve ardından egemenliğini genişletti. Pers İmparatorluğunu fethetti. İskenderiye'de dahil yetmişin üzerinde şehir kurdu ve Yunanistan'dan Hindistan'a kadar uzanan bir imparatorluk yarattı. Bütün bunları neredeyse on yıldan biraz fazla bir sürede başardı. Sonrasında ise milattan önce üç yüz yirmi üçte otuz iki yaşındayken kesin olmamakla beraber yüksek ateş sebebiyle hayatını kaybetti. Önce Memphis'e gömüldü. Ardından cesedi İskenderiye'ye taşındı. Birkaç yıl boyunca oldukça cömertçe tasarlanmış mezarı sanki bir tanrıymış gibi ziyaret edildi. Milattan sonra üç yüz elli altıya geldiğimizde ise doğa, Pers ordularının yapamadığını yaptı. Bir tsunami sonrasında gerçekleşen bir dizi deprem ve yükselen deniz seviyeleri adeta İskenderiye'yi devirmek için birleşti. O zamanlar kıyı şeridi olan çoğu bölge şimdi sular altında kaldı. Su altında olmayan geri kalan bölgelerse muhtemelen yer altında kaldı. Eskinin üzerine yeni bir şehir inşa edildi. Böylece İskender'in mezarı denizlerin altında kalmadıysa muhtemelen toprak katmanlarının ve yakın tarihin altında kayboldu. Yıllar boyunca pek çok arkeolog İskender'in mezarını arayan kazılara liderlik etti. Fakat konuyla ilgili ulaşılan başarılar oldukça az. Bununla birlikte yeraltı nesneleri tespit etmek için bir elektrik akımı kullanılan elektrik öz direnç tomografisi gibi yeni arkeolojik tekniklerin ortaya çıkmasıyla ilgi çekici ipuçlarına ulaşıldı. İskenderiye'de çalışan bir arkeoloji ekibi Büyük İskender'in mezarına yaklaştıklarını düşündüren birkaç bulguya rastladıklarını açıkladı. Ancak şu ana kadar gizemi hala çözülememiş durumdadır.
üç numara Mısır'ın son kraliçesi Kleopetra. Her zaman krallığının bağımsızlığını Roma'dan korumaya çalıştı. Destekçisi ve belki de aşığı Julius Caesar'ın ölümünden sonra Caesar'ın yeğeni ve varisi Octavianus'un egemenliğini Mısır'a yaymasını önlemek için sevgilisi ve üç çocuğunun babası olan Romalı komutan Marcus Antonius ile birlikte hareket etti. Sonunda başarısız oldu. Octavianus galip geldiğinde Marcus Antonius intihar etti. Plutarch'a göre kısa bir süre sonra ister sevgilisinin kaybından dolayı daha romantik versiyon, ister yenilginin ve ardından gelen köleliğin aşağılanmasından kaçınmak için daha muhtemel versiyon olsun, Kleopetra kendini bir yılana ısırtarak öldürdü. Romalı tarihçi Cassius Dio, Octavianus'un bir galibin nezaketiyle Kleopetra'nın sevgilisinin yanına gömülmesini emrettiğini anlatır. Ama nereye? Muhtemel İskenderiye, ama burada zaten bildiğimiz başka bir problem var. Olasılıkla kraliçe ve eşinin gömüldüğü alan şu anda sular altında. İskenderiye'nin yaklaşık kırk sekiz kilometre batısındaki Toposiris, Mana'da çalışan bir arkeolog ekibi kraliçenin mozolesinin orada bulunabileceğini öne sürdü. Ancak bu iddiayı destekleyecek çok az kanıt var. Liverpool Üniversitesi'nde bir Mısır bilimci olan Glenn Godinho, Kleopetra'yı bu bölgeye bağlayan kanıtların portresinin basılmış olduğu sikkelerle sınırlı olduğunu söylüyor. Bu sadece yerin hükümdarlığı sırasında kullandığını doğruluyor. Konumla herhangi bir kişisel bağlantısı olduğunu değil. Mısır'ın trajik kraliçesinin mezarı muhtemelen hep bir sır olarak kalacak. dört numara Hunların Kralı Attila. Attila, Hunları milattan sonra dört yüz kırktan dört yüz elli üçe kadar yönetti ve Roma İmparatorluğunu tehdit eden birçok kabileyi mağlup etmesine rağmen yine Romalılar için büyük bir sıkıntı olmayı da başardı. Attila, Alplerden Hazar Denizi'ne uzanan bir imparatorluğu devraldıktan sonra Romalılarla bir anlaşma müzakere etti ve bu anlaşma Attila'ya koruma vergisi ödenmesini de içeriyordu. Romalılar ödeme yapmayınca Attila saldırdı ve şehirlerini yağmaladı. Baskınlarının Roma'nın düşüşünde önemli bir faktör olduğu düşünülüyor. Hun liderinin taktikleri o kadar sert ve kanlıydı ki bugün bile Attila ismi bazı bölgelerde kötü bir çağrışım yapar. Şaşırtıcı şekilde Attila savaşta değil yatağında ölmüştü.
Tarihçi Edward Gibbon, Roma İmparatorluğu'nun gerileme ve düşüşündeki dönemde Attila'nın korkunç, kanlı ve büyük olasılıkla doğal ölümünü şöyle anlatıyor. Attila sırt üstü yatarken bir arter aniden patladı. Burun deliklerinden bir geçit bulmak yerine akciğerlere ve mideye akan bir kan seliyle boğuldu. Dönemin tarihçileri buna sebep olarak düğün ziyafetinde tükettiğin ağır içkileri gösterdi. Hikaye, Attila'nın cesedinin biri demir, biri gümüş ve diğeri altından oluşan üç iç içe geçmiş tabuta gömüldüğünü anlatır. Onu gömen adamlar mezar yerini ortaya çıkarmamaları için öldürüldü. Mezarın şu anda Macaristan'da bir yerde olduğuna inanılıyor. Ancak tam yeri bu listede de ele almamızdan da belli olacağı gibi hala bir gizem. Bir başka ihtimalse eğer mezar çok öncesinde bulunmuş ve ölümünden sonra talan edilmişse Roma İmparatorluğu'nu neredeyse yıkan adamın son istirahat yerini asla bilemeyeceğiz. beş numara Moğol İmparatoru Cengiz Han. Cengiz Han, savaşan düzinelerce kabileden meydana gelmiş bir yığından oluşan Moğolistan'ın tamamını liderliğinde birleştirdi. Sonra ise Asya'nın geri kalanına geçti. Öldüğü zaman İmparatorluğu Pasifik Okyanusu'ndan Hazar Denizi'ne kadar uzanıyordu. Becerileri fetihle sınırlı değildi. Ancak çok zeki olsa da acımasız bir savaşçıydı. Bugün bile Moğolistan'da bilindiği adıyla Büyük Han, halkına nüfus sayımı, posta servisi ve yazı dili getirdi. Hükümetine bir meritokrasi sistemi kurdu. Din özgürlüğünü destekledi ve krallığında işkenceyi yasakladı. Muhtemelen avlanırken attan düştükten sonra milattan sonra bin iki yüz yirmi yedide Çin'de bir kamp sırasında öldü. Oğulları babalarının vasiyeti üzerine cesedini işaretsiz bir mezara gömmek maksadıyla Moğolistan'a geri götürdü. Babalarının bu isteğine saygı göstermek için biraz zahmete katlandılar. Efsaneye göre Cengiz Han bir tabutun içine kondu ve derin bir çukura gömüldü. Sonra on bin at mezarı gizlemek ve hiçbir iz bırakmamak için bölgede koşturuldu. Kuzeydoğu Moğolistan'daki Kjenti Dağları'nda doğduğu yerin yakınında bir yere gömüldüğü düşünülüyor. Mezar yerini bulmak için yere nüfuz eden radar, manyetometreler, uydu görüntüleri ve insansız hava araçları gibi modern teknikler kullanılıyor.
Ancak konuyla alakalı büyük bir engel var ki Büyük Han Moğolistan'da hala saygı görüyor. Yüksek teknolojiden destek alan bir arkeoloji yöntemiyle on bin atın saklamaya çalıştığı şeyi bulabiliriz. Ama Büyük Han'ın soyundan gelenler muhtemelen bunu istemeyecek ve mezarı sonsuza kadar rahatsız edilmeyecek. Böylece videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.